Dünyada Batı hegemonyasında sürdürülen bir sömürü düzeni var. Bu sömürü düzeni sömürüsünü süreklileştirmek için bazı alanlarda özel çalışıyor. Mesela savaşlar, göçler, medya, gençlik, STK'lar üzerinden sömürü süreklileştiren bir sistem kurmuşlar. Ve bu sistem adaletsizlik üzerine kurulu. Medeniyetler İttifakı girişimi bu sömürü düzeninin sürdürülememesi için bir teşebbüstü. Bu sistemin dönüştürülmesi için bir teşebbüstü. Daha adil bir dünya mümkün. Benim sizin yaşınızda olduğum dönemde etrafımızda işi olan insan sayısı parmakla gösterilebilirdi. Bugün işsizlerin sayısı parmakla gösteriliyor. Çok iyiyiz demiyorum. Kıyaslayarak iyiyiz diyorum zaten. Almamız gereken yol çok. Dünya beşten büyüktür sloganı sadece bir slogan değil, bir vizyon. Bu vizyonun içeriğini oluşturmanız gerekiyor. Bilgiyle, iktisadi imkanları, askeri kapasitenizle, teknolojik üretiminizle bunların içini doldurmanız gerekiyor ve Türkiye bunları yapıyor. Ama ve lakin iddialarımızla kıyasladığımız, varmak istediğimiz noktayla kıyasladığımız zaman bugünkü durduğumuz yer daha çok işimizin olduğunu gösteriyor. Ama bu doğal bir şey.
Hocam Medeniyetler İttifakı Enstitüsü'ne devam ediyoruz. Ancak ben sizin tabii halihazırda biraz yaptığınız vazifelerden de bahsetmek istiyorum. Halihazırda tabii İbn Haldun Üniversitesi Medeniyetler İttifakı Enstitüsü Müdürüsünüz. Bir yandan Ticaret Üniversitesi'nde ben yeni öğrendim. Orada aslında mütevelli üyesisiniz.
Evet.
İşte UNESCO'da görevleriniz var.
Evet.
Yine daha tabii kaç tane daha göreviniz var. Allah nazardan saklasın, Allah kolaylık versin. Biz bunları da biraz bilsek aslında Medeniyetler İttifakı'na öyle girsek istiyoruz.
Eyvallah. Yani işte dediğiniz gibi enstitüde devam ediyorum. Medeniyetler İttifakı Enstitüsü'nde, İbn Haldun Üniversitesi. Orada enstitüde hoca olarak ve enstitü müdürü olarak. İşte aynı zamanda Talim Terbiye Kurulu'nda müfredat çalışmalarına katkıda bulunmaya çalışıyorum.
Maşallah.
Ama bütün bu çalışmaların tabii ana çerçevesi o konuştuğumuz mevzularla ilgili memleketimizi kendi tarihi kodlarıyla, kendi sosyolojik dinamikleriyle yeniden inşa etmenin önünü açmaya katkıda bulunma. Hepsinin ortak paydası bu. Bu kurumların her biri işin bir yerinden tutuyor ve biz de resmi veya sivil kurumların buralarda devam ediyoruz. Ve tabii benim biliyorsun okul dışında çok fazla özel sivil zeminlerde derslerim, çalışmalarım ve projelerim var. Mesela 1908-2008 arası İslamcı dergileri bir sivil kurumla, İLEM'le, İlmi Etütler Merkezi'yle birlikte yaptık. 100 yıllık dergileri dijitalize ettik ve katalogladık. Dolayısıyla bir tek kelimeyi yazarak 100 yıllık kronolojik olarak meselenin kaynağına ulaşabiliyorsunuz. İnşallah bu tür çalışmaların bir kısmını şimdi enstitüde de denemeye devam ediyorum.
Harika bir şey ya. İnşallah hocam.
Ama biraz enstitüden bahsetmek isterim.
Tabii hocam, ben hemen ona girmeden önce STK bağlamında da bir takım faaliyetleriniz olduğunu ben biliyorum. Görüyorum da yani. Ben mesela Önder geçmiş olduğunuzu bilmiyordum.
Evet.
Geçen Önder Yönetim Kurulu fotoğrafını <laughs> gördüm. Orada baktım Vahdettin Hocam yine var.
Allah nazarına saklasın. İnsan ve Medeniyet Hareketi'nde tabii bir takım çalışmalarınız olduğunu biliyoruz.
Evet.
Başka var mı hocam da?
Yani Özgür Der'in kuruluşunda, Mazlum Der'de ve tabii kendi kurmadığım ama işleyen bütün sivil toplumda ben şuna bakıyorum.
Yani
Memleketin hayrına.
neresi varsa.
Mesela Öncü Eğitimciler Derneği var. Orada İGEDER var. İGEDER'de dersler yapıyorum. Üniversite, onlar öğretmen yetiştiren.
Evet, evet.
Ensar'ın Öğretmen Akademisi var. İHA'nın Öğretmen Akademisi var. İlmi Etütler Merkezi var. Yakaza var. Bütün bu kurumlarda İMEHA var.
Hocam bunların yanında bizim de üniversitemizde destek oluyorsunuz. İşte kulüp faaliyetleri yapıyoruz. Yine bugün geldiniz, Allah razı olsun. Nöbete geldiniz, nöbete katıldınız.
Ben gençleri seviyorum.
Allah razı olsun.
Birçok sebeple seviyorum. Eskiler genellikle ya neydi o güzel eski günler derler ya, ben öyle bakmıyorum.
Evet.
Tabii ki eski güzel günler vardı ama gençlerin bizi ileriye taşıyacak teknik donanımlara sahip olduğunu ama aynı zamanda tarihi hafızayı da devralmaları gerektiğini düşünüyorum. Derdim o hafızayla bu teknik birikimi buluşturmak. Yani ona katkıda bulunmak. İşte bu bağlamda hani hayatımız bu zeminlerde geçiyor ama ben enstitüyü de çok önemsiyorum. Enstitü işte Fatih Belediyesi'nde kültür danışmanıyken dediğim gibi Bekir Karlı Hoca'nın teklifiyle geldik. Sonra Recep Şentürk Hoca enstitüye o zaman işte enstitü müdürü olarak 3,5-4 ay sonraydı. O da geldi. Önce biz nasıl bir şey yapmalıyız, nasıl bir program oluşturmalıyız diye düşündük. Master doktora eğitimleri veren bir uluslararası enstitü olacağız. Kendi işimizde çalışmalar yaptık, hazırlıklar yaptık, dünyadaki benzer örnekleri inceledik. Sonra Türkiye'nin farklı zeminlerinden, akademi ve sivil zeminlerinden insanları davet ederek tam günlük bir çalıştay yaptık. Dedik ki biz taslak bir program çıkardık. O programı onlarla paylaşmıştık. Sizin teklifleriniz, tavsiyeleriniz nedir? Onları aldık. Bugünkü Medeniyetler İttifakı Enstitüsü programı öyle doğdu. Ama program Master Doktor eğitimleri 2010'da biz enstitüyle başladık. 2011-12 akademik sezonunda master, 12-13 akademik sezonunda da doktor öğrenciler almaya başladık. O gün bugündür işte takriben 100 civarında öğrenciyle master doktor eğitimleri yapan uluslararası bir enstitüyüz ve Türkiye'de bu konuda tek örneğiz. Yani şöyle, bağımsız enstitüler kurulamıyor Türkiye'de Ali Rıza Bey. Mutlaka bir üniversite bünyesinde olmanız gerekiyor. Aksi halde eğitim öğretim faaliyeti yapamıyorsunuz. O zaman Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi Vakıf Üniversitesi olarak kuruluyor ve hoca şöyle düşünüyordu, Bekir Hoca, Tayyip Bey de öyle düşünüyor. Devlet kurumu içerisinde olursa hareket kabiliyeti yavaş ve zayıf oluyor. Dolayısıyla hem gerçek bir vakıf üniversitesi olsun, hani yarı özerk bir yapı olsun, hareket kabiliyeti olsun diye Fatih Sultan Mehmet'le birlikte kuruldu.
Hı hı.
2017'de de İbn Haldun Üniversitesi kurulunca Bakanlar Kurulu kararıyla biz enstitü olarak öğrenciler ve hocalarıyla İbn Haldun Üniversitesi'ne geçtik. Şöyle övünerek söyleyebilirim, İbn Haldun'u bizim enstitü doğurdu yani.
Öyle diyelim. Bizim enstitü müdürümüz o zaman rektör oldu. Bizim enstitüde buranın ilk öğrencileri, hocaları ve personeli oldular. İlk mezunları bizimle vermiş oldu. Dolayısıyla bugüne kadar enstitü devam ediyor. Doğal olarak güncelliyoruz programımızı. Şöyle düşünün, 100 civarında öğrencinin %50'si ortalama uluslararası öğrenci, %50'si Türkiye'den öğrenci. Bunun şöyle üniversitemizin lisans ve ortak derslerindeki keyiflilik yükünü çeken öğrenciler içerisinde bizim öğrencilerimizin çok önemli bir yeri var. Üniversitede bu anlamda güzel katkılarımız var. Takriben 25-30 ülkeden öğrencinin olduğu butik bir kurum ve Süleymaniye medreselerinde, Salis Medrese'deyiz.
Bu ne zamandan beri hocam Süleymaniye'desiniz?
2018'den beri Süleymaniye'ye taşındık. Ondan önce Topkapı'da Yenikapı Mevlevihanesi'ndeydik. Başladık. O gün bugündür. Çok güzel bir arkadaş ekibiyle hem hoca kadromuz hem öğrencilerimiz uluslararası standartlarda iş yapan çok milletli, çok dilli, çok disiplinli bir yapı. Çok dilli bir program. Çok güzel şeyler çıktığını ve daha ileriye taşımak için hazırlıklarımız olduğunu söyleyerek bu kısmı şimdilik tamamlamış.
Mevlam bereket versin diyelim hocam. Peki Medeniyetler İttifakı Enstitüsü'nün kurulmasına temel teşkil eden o mantık neydi hocam? Yani bunu biraz özetleyebiliriz belki.
Ben şöyle, Bekir Hoca bana Medeniyetler İttifakı çalışmasının, Birleşmiş Milletler'deki çalışmanın müktesebatını verince belgeleri, işte toplantıları, çalışmaları inceledim ve şunu gördüm. Dünyada Batı hegemonyasında sürdürülen bir sömürü düzeni var. Bu sömürü düzeni sömürüsünü süreklileştirmek için bazı alanlarda özel çalışıyor. Mesela savaşlar, göçler, medya, gençlik, STK'lar üzerinden sömürü süreklileştiren bir sistem kurmuşlar. Ve bu sistem adaletsizlik üzerine kurulu. Medeniyetler İttifakı girişimi bu sömürü düzeninin sürdürülememesi için bir teşebbüstü. Bu sistemin dönüştürülmesi için bir teşebbüstü. Daha adil bir dünya mümkün. O dünya beşten büyüktür işte sloganı bu projenin esasını oluşturuyor. Dolayısıyla daha adil bir dünyanın inşası için bir şey yapmamız lazımdı. Medeniyetler İttifakı Enstitüsü ise aslında medeniyet araştırmaları anabilim dalı akademik olarak. Enstitünün adı Medeniyetler İttifakı. Orada şunu yapmak istiyor. Bu daha adil bir dünya mümkün sözünün içeriğini oluşturmamız lazım. Dolayısıyla odak konular belirlememiz gerekiyor. Bu alanlarda tezler, projeler, kamuya yansıyan büyük kongreler. Mesela biz 2 yılda bir Medeniyetler İttifakı forumu yapıyoruz. Uluslararası bir forum. Bir ana tema etrafında dünyadan çok farklı zeminlerden insanlar çağırıyoruz. Dolayısıyla bu anlamda insanlığın ortak vicdanına seslenen ve bu Batı sömürüsünün geriletilmesini mümkün hale getirecek bilgi, kaynak, proje, çalışma yaparak bir farkındalık ve zemin oluşturma amacı taşıyor proje.
Tabii burada şöyle bir mesele de var. Yani az önce bahsettiğimiz üzere sizin hayat serüveniniz bir krizin ortasında aslında doğdunuz. Şu an sahip olduğunuz fikirlerin işte yaşadığınız o serüvenden etkilendiğini ortaya çıkarmış olduk, göstermiş olduk. Şimdi bugün ne haldeyiz sizce hocam? Yani bizim gerek İslamcılık hareketinin mevcut serüvenine baktığımız zaman, gerek medeniyet açısından değerlendirdiğimiz zaman kendimizi nasıl görmeliyiz? Sizce nasıl bir durumdayız?
Şöyle diyeyim, 1920'lere, 30'lara, 40'lara, 50'lere, 60'lara göre çok çok iyi durumdayız. Yani ilginç bir şekilde Türkiye insanının popüler kültürde bir kötücül dili var. Şöyle kötüyüz, böyle yozlaştık, böyle battık, şöyle kötüye gidiyoruz. Bu sağlıklı bir veriye dayanmıyor. Ben bir toplumun gidişatını, yönünü, istikametini, performansını ölçmek için şöyle bir yol izlemek gerektiğine inanıyorum. Bir, kendi tarihsel sürekliliği içerisine bakmak lazım.
Hı.
150 yıl, 100 yıl, 50 yıl, 20 yıl, 10 yıl önce ve bugün nasılız?
Hı hı.
Bu yetmez. Eş zamanlı olarak dünya burada nereye gitti? Bizimle benzer pozisyonda olan ülkeler, örneğin Mısır nereye gitti, İran nereye gitti? Bakmamız lazım. Hani tarihi gelenekleri olan Avrupa dışı toplumlar açısından bakmak lazım. Bütün bunlarla karşılaştırdığınız zaman demografik göstergeler, ekonomik göstergeler, entelektüel ve akademik üretimler, gündelik hayattaki yaşam standartlarınız ve sizin küresel sistem içerisindeki özgül ağırlığınız dün neredeydi, bugün nereye geldi diye bakmak lazım. Yani çoklu bir okumaya tabi tutmamız gerekiyor.
Hocam siz aslında belli başlı standartları belirttiniz. Ancak var olan gençlik şunu söylüyor temelde. Ve ben bunu bir anlamda da mantıklı görüyorum. Mantıksız değil. Diyorlar ki, diyoruz ki yani genel kabul gördüğü üzere de şu anda bir kapitalist düzen içerisindeyiz. Ve her şey metalaşmış. Ve para odaklı bir sistem içerisindeyiz. Yani ne kadar paran varsa o kadar güçlüsün. Ne kadar zenginsen, ne kadar imkanın varsa o kadar güçlüsün ve bir şekilde ilerleyebiliyorsun. Dolayısıyla şunu söylüyorlar. Ya eskiden biz şu kadar çalışırdık da ev alırdık, şimdi alamıyoruz. Araba alırdık da şimdi araba alamıyoruz. Dünyada şöyle arabalar var, öyle telefonlar var. Biz bunlara şu an ulaşamıyoruz. Yani ekonomik değerler üzerinden medeniyet tartışması. Yani direkt genel bir tavır ortaya koyuyorlar ve aslında gidişatın kötü olduğunu ortaya koyuyorlar. Yani siz mesela şu an bu ekonomik göstergelerle medeniyet tartışmasını nasıl bağlıyorsunuz? Yani bizi daha kötü hale getiriyor mudur? Yoksa yani zirve ya da ileri giderken acaba duraksıyor muyuz? Ya bununla nasıl bağlantı kurabiliriz?
Ben şöyle diyorum Ali Rıza Bey, verili düşünmemiz lazım. Ortaya somut, gerçekçi veriler koymamız lazım. Düşünce bunun üzerine oturması lazım. Duygular üzerinden konuştuğumuz zaman hiçbir şeyi çözümleyemeyiz.
Evet.
Popüler kültüre teslim oluruz.
Tabii.
Hakim kültüre teslim oluruz. Mesela Özal'lı yıllarda Türkiye Adriyatik'ten Çin Seddi'ne dönüştüren büyük bir ülke rüyası görüyordu.
90'ların ikinci yarısından itibaren battık, bittik. Bundan sonrası mahvolduk demeye başladı. Oysa ne o ne o yani. Gerçekçi değil. Hislerle değil, verilerle düşünmek lazım. Ben diyorum ki bakın 28 Şubat sürecinde durum çok kötüye gidiyordu. Size şöyle desem, o gün darbeyi yapan ve darbeyi destekleyen pozitivist kadroların, bir gün gelip başörtüsünü yasaklayan, ilmi odaları kuran kadroların, bu ülkede başörtüsünü savunan, İslami değerlerle barışmak zorunda kalan ekipler olacağını söylersem o gün bana ne gözle bakardınız? Deli gözüyle bakardınız. Ya saçmalıyor Vahdettin Hoca derdiniz. Yazdım ben. 1989'da yazdım. Çünkü bu ülkenin tarihi hafızası, kodları, demografik dinamizmi, toplumsal normalleşmeyle bağlantılı olarak ben o normalleşmeyi çok önemsiyorum. Normalleştikçe insanların kendilerini ifade etme imkanları ve kanalları zenginleşecek. Birbirimizi tanıma, maskesiz bir şekilde tanıma ve etkileşime açık hale gelme imkanlarımız çoğalacak. Bizim geleneğimizde utanacağımız bir şey yok. Güçlü geleneklerimiz var. Diyordum ki arkadaşlar İslam dünyasının İslami yenilenme dışında bir seçeneği yok. Göreceksiniz. İki, bunun için şunu istiyorum. Türkiye gayri safi milli hasılasını 1 trilyon dolara çıkardığı gün zincirlerini kırmaya başlamış olacak. Ya tamam da ideoloji konuşuyoruz. 1 trilyon doların ne alakası var? 1 trilyon dolar şunun için önemli diyordum. Bunu dediğim zaman Türkiye'nin gayri safi milli hasılası 160 milyar dolarlar civarında. 200 milyarlar dolarlar civarında. Borcumuz da daha büyük tabii. Diyordum ki bakın Türkiye doğal kaynaklarıyla zenginleşmeyecek. Çalışarak, üreterek, yetkinleşerek, ihtisaslaşarak, organizasyon becerileri geliştirerek zenginleşecek. Bu ne demektir? Yetişmiş insan gücü demektir. Üreten toplum demektir. Ve bugün Türkiye nereye geldi? 1 milyar 300 küsür trilyon dolarlık gayri safi milli hasılası olan bir memleket haline geldi. Şimdi soruyorum sana. Benim sizin yaşınızda olduğum dönemde etrafımızda işi olan insan sayısı parmakla gösterilebilirdi. Bugün işsizlerin sayısı parmakla gösteriliyor. Çok iyiyiz demiyorum. Kıyaslayarak iyiyiz diyorum zaten. Almamız gereken yol çok.
Daha iyiyiz diyorsun.
Daha iyiyiz ama çok işimiz var. Onu biliyorum ama kötüye gitmiyoruz.
Tabii ki.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Çok güzel.
Arkadaşlar etrafımızda okuma, üniversite okuma oranı istisnaydı. Oran ne ya? Çoğumuz tekizdir, ilkizdir. Bugün bakın Türkiye 200 civarında üniversitesi var. Tamam, bu üniversitelerin yeterlilikleri tartışılabilir, kurgusu tartışılabilir. Ama insanımız hayata katılıyor, topluma katılıyor, küresel süreçlerle irtibat kuruyor, uluslararasılaşıyor, üretimde bulunuyor. Hocalarımız üretimde bulunuyor, ekonomistler üretim, ekonomik ticaret yapan insanlar üretimde bulunuyor. Sanatçılarımız uluslararası zeminlerde kendilerini ifade ediyor. Politik olarak bölgenin gidişatında çok daha etkin bir aktör haline geliyoruz. Değil mi? Dünya beşten büyüktür sloganı sadece bir slogan değil, bir vizyon.
Bu vizyonun içeriğini oluşturmanız gerekiyor. Bilgiyle, iktisadi imkanları, askeri kapasitenizle, teknolojik üretiminizle bunların içini doldurmanız gerekiyor ve Türkiye bunları yapıyor. Ama ve lakin iddialarımızla kıyasladığımız, varmak istediğimiz noktayla kıyasladığımız zaman bugünkü durduğumuz yer daha çok işimizin olduğunu gösteriyor. Ama bu doğal bir şey. Fakat Türkiye'nin ana, öyle diyorum, geminin rotası doğru. Gemi doğru yolda. Ancak geminin içinde sorunlarımız var. Evet, geminin içinde sorunlarımız var. O yüzden iç barışı ve dayanışmayı oluşturmak, Türkiye'nin kendi iç sorunlarını çözerek büyük ve yüksek idealler etrafında toplumun biriken enerjisini ortaklaştırmak. Bizim esas hedefimiz bu olmalı. Bugün geldiğimiz noktada kritik mesele bu. Aksi halde küresel emperyalist güçler bölgeyi sürekli kırılgan bir halde tutarak enerjimizi israf ediyorlar. Bakın ben kendi adıma söylüyorum. Gazze meselesinden önce işini çok dikkatli ve düzenli yapan bir adamdım. Hayatımda belki de ilk defa bazı işlerimi dakik yapamaz hale geldim. Çünkü ilgimiz, dikkatimiz, enerjimiz, mesaimiz dağılıyor. Bu kırılganlığı durdurmamız lazım bizim. Bu güçle olur, bilgiyle olur, ahlakla olur, organizasyonla olur ve dayanışmayla olur. Bizim özgürlük ve güvenlik dengesinde dönemsel olarak bazı dalgalanmalar yaşamamız bizi karamsar yapmamalı. Talepkar olmalıyız, üretmeliyiz, teklifler yapmalıyız. Ama birbirimizi harcamadan, tamir ederek, ıslah ederek, tadilat yaparak, yıkarak değil, aşağı çekerek değil, birbirimizi harcayarak değil. Bugün Türkiye'nin bana göre sorunu bu. Yani Türkiye'de en büyük muhalefet partisinin lideri İngiltere'ye giderek Türkiye'yi şikayet edip kendimizi terk edilmiş hissediyoruz. Niçin sürece müdahil olmuyorsunuz diyor. Ne kadar ayıp ve küçük düşürücü bir şey. Onu bana diyebilir bak. Bana sitem edebilir, bana kızabilir, benim yanlış düşündüğümü söyleyebilir, beni eleştirebilir. Ama bunu dışarıya gidip bu şekilde söylemek bizim açımızdan kabul edilebilir bir şey değil. Biz kendi sorunlarımızı kendimiz çözmek zorundayız. Dünyanın gidişatını okumak, biz bu ülkede beraber yaşamak zorundayız. Adaleti, merhameti, dayanışmayı ve birbirimize karşı saygılı olmayı öğreten bir kültürel iklim üretmek zorundayız. Ben şöyle diyorum, İslami söylem ya da İslamcı söylem sanılan aksine bu ülkeyi germiyor, normalleştiriyor. Akademide yer alıyoruz, ticarette yer alıyoruz, bürokraside yer alıyoruz, siyasette yer alıyoruz. Hiçbirimiz 3 kuşak önce buralarda yoktuk. Yoktuk. Ashab-ı Kehf'in mağarasına kıstırılmış elit bir kadronun devletin ve toplumun bütün imkanlarını kontrol ettiği bir dünyanın çeperini kırıyoruz. Biz sadece küresel sistemle hesaplaşmıyoruz. O küresel sistemle dayanışarak toplumu Bloke etmiş, enerjisini, dinamizmini baskılamış, katılım süreçlerinin önünü kapatmış bir elit kümeyle de hesaplaşıyoruz. Ama bu hesaplaşmayı tekrar ediyorum, kör dövüşüne dönüştürmememiz lazım. Bizim kuracağımız dilden insanlar şöyle duymalı. Bu insanların egemen olduğu kültürel ortamda hepimiz
yaşayabiliriz, var olabiliriz.
Bunu bizim sağlamamız lazım.
Bizim zannımca şu an aşmamız gereken kırılım burada sanki hocam.
Evet. Yani Hazreti Peygamber'in emin sıfatının bizde bir toplumsal iklime, kültüre dönüşmesi ve bizim bunun odağındaki insanlar olmamız lazım. Ahlakımızla, üretimimizle, ilişki biçimimizle.
Ya intikamcı bakış açısıyla bakamayız. Yani Bakıyoruz bundan seneler önce biz neler yaşadık?
asla.
Ya da bizim yaşadığımız serüven, bu toplum, bu milletin özü neler yaşadı? Ya şimdi bu milletin özü böyle yaşadı deyip de biz de ya siz de yaşayın dediğimiz zaman
faşizm ve yarışmacılık sağlıklı bir kültürel iklim üretmez. Biz adalet ve merhamet temelinde toplumun bütün farklılıklarını yönetme becerisi göstermiş bir geleneği yeniden üretmemiz lazım.
Evet. Ve bu anlayışı doğuracak işte eğitim sistemini inşa edebilmek.
Tabii. Ekonomik üretimi, kaynak paylaşımı, siyasal katılımı, bunu bizim enstitümüzde başarmamız gerekiyor.
Evet.
Kurumumuzda başarmamız, mahallemizde başarmamız gerekiyor. Bunu sadece siyasetten beklemek doğru değil.
Evet.
Biz bunu enstitüde başardığımızı düşünüyorum mesela.
Evet.
Hocalarımızdan, farklı kültürlerden, geleneklerden insanlar geliyor. Farklı kültürlerden, geleneklerden öğrencilerimiz var. Literatürümüzde aynı derste Gers'le, Tönnies'le İmam Maverdi'yi okuyor öğrenci. Çağdaş dünyanın, modern dünyanın, Batı'nın literatüründe hakim egemen paradigmayı da geleneksel kaynaklarımızla okumak zorundayız. Ve biz buradan kendimize ait yeni bir dil kurmamız gerekiyor.
Çok değerli fikirler ifade ettiniz hocam. Peki çok müsaadeniz olursa medeniyet tartışmasına ve medeniyet kavramına biraz girsek nasıl olur?
Medeniyeti çok farklı şekillerde tanımlıyorlar ama ben bunları iki kategoride topluyorum. Birisi değer ekseninde tanımlayanlar. Mesela ahlaklı olmayı, merhametli olmayı, adil olmayı ifade eden bir şey olarak tanımlıyorlar. Mesela bu anlamda işte mesela Ali Şeriati gibi, Seyyid Kutup gibi kişiler diyorlar ki İslam medeniyettir. O İslam'ın dışındakiler medeniyet değildir. Ya da Batı'dakiler tam tersine kendi pozitivist, materyalist kültürüne medeniyet, kendi dışındaki dünyayı barbar olarak görüyorlar. Bu değer eksenli bir tanım. İkinci bir tanım İbn Haldun'un tanımı. İbn Haldun'un ve o geleneğin tanımı değer ekseninde değil. Diyor ki insan doğası gereği toplumsal bir varlık olarak doğar. Tabiatta tek başına yaşama kabiliyeti yoktur. Toplumsal yani içtimai bir varlık olarak yaşıyorsanız iş bölümü vardır, hiyerarşi vardır, dayanışma vardır. Dolayısıyla sorun vardır, sorun çözme mekanizmaları vardır. Medeniyet budur. Dolayısıyla her toplum medenidir. Ama daha yetkinleşmiş, daha kapasitesi, üretimi, ahlakı daha iyi, karmaşık, gelişmiş olanlar vardır. Daha zayıf olanlar, daha basit olanlar vardır.
Medeniyet en genelde insanların toplu halde yaşamaları, o toplu halde yaşamanın beraberinde doğurduğu ihtiyaçları karşılama mekanizmaları, onları karşılaştıkları sorunları çözme düzenekleri ama bütün bunların hepsinin dayandığı bir değerler, bir referans sistemi olması lazım. O referans sistemi seküler bir ideoloji olabilir ya da din olabilir.
Dine dayalı olabilir.
Dine dayalı olabilir. Ama mutlaka kurucu bir ne diyelim dini fikir, mistik bir coşku ya da ideoloji oradaki bütün o süreçlerin ortak bir referans etrafında tutarlı bir şekilde organize edilmesini sağlayacaktır. Medeniyet bu. Aslında bizim hayatımızı içerisinde geçirdiğimiz süreçlerin toplamıdır bu. Ama medeniyetimiz açısından baktığımızda peki biz nerede duruyoruz ve bugünkü durumumuzu kıyasladığımızda niçin bazı sorunlar patinaj yaparak yeniden yeniden karşımıza çıkıyor? İslam medeniyeti, yani bu medeniyet dediğimiz hayat tarzının, hayat alanının İslami referansları esas alarak yapılandırılmasıdır. Nedir? Adaleti, merhameti, iktidarı bir emanet olarak görmeyi, dayanışmayı, kardeşliği, insanın hür olmasını asli bir vazife olarak görmeyi ve insanı yeryüzünün halifesi yani öznesi olarak görmeyi esas alan zihniyet İslam budur yani. Diğer hükümler bu esasların bir hayat tarzı haline gelmesi ve yerleşikleşmesi için vardır. Onun için zekat veririz, onun için oruç tutarız. O zaman İslam medeniyetinin esası özü nedir? Burada iki ana ilkeden bahsederler. Adalettir diyenler var, merhamettir diyenler var. Ama adalet ve merhamet karşıtlık üzerinde değil. Merhamet varsa zaten adalet olur. Adaleti sağlarsak zaten merhamet olur denilen bir çerçevede İslam medeniyeti budur. Tabii bunun bir bilgi sistemi var. Bunun kurumları var. Tarihi süreç içerisinde o bilgi ve kurumlar kendini yeniden üretme kapasitesini sürdürdükçe medeniyet de gücünü koruyor. Biz nerede zayıfladık? Bana göre. Kendi dışımızdaki dünyayla, dünyadaki gelişmelerle irtibatımız zayıfladığında ve bu medeniyeti oluşturan bütünün bir kısmına odaklanıp diğer kısmında zayıfladığımızda. Mesela nakli ilimlerde geleneği devam ettirirken tecrübi ilimlerde eskiye kıyaslandığında ve çağdaş dünyadaki gelişmelerle mukayese edildiğinde zayıfladığımız için hegemonik bir güç geldi, bizi işgal etti ve bağımlı hale getirdi. Bugün aslında bizim aşmamız gereken şey bu ikisi arasında bir mesafe oluşturmak değil, birbirini bütünleyen bir mantıkla yeniden bir bilgi sistemi ve ona o temel üzerine kurulmuş bir hayat alanı oluşturmak. Çok sevdiğim bir tanımla tamamlayayım. Mesela Medeni olmayı farklı şekillerde tanımlıyorlar ama ben bir tanesini çok seviyorum. İnsanın kendini kontrol etme becerisi diyor. Ne demek bu? Yani doğallık adına ağzınıza geleni, canınızın istediğini yapabilmeniz değil, belli referanslar çerçevesinde kendinizi kontrol edebilmenizi hangi seviyede yapıyorsanız o kadar medenisiniz demektir. Ben şahsi olarak, bireysel olarak bu tanımı çok seviyorum şahsen.
Bizler de sevdik hocam.
Eyvallah.
Bizler de sevdik. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizlerin eklemek istediğiniz, aktarmak istediğiniz varsa çok memnuniyet duyarız.
Teşekkür ediyorum. Güzel hafıza olarak yeniden görme fırsatını vermiş oldunuz. Teşekkür ediyorum.
Bizler de aslında sizin serüveninize bakarak bugünü anlayabilme imkanı bulduk. Aslında çok bu serüvenin bir ilmi arka planı olduğunu, yani şu an yaşadığımız serüvenin de, ülkenin de gündemini işgal eden meselelerin de arka planı olduğunu görmüş olduk. Yani bunun bir tarihsel serüven olduğunu görmüş olduk. Biz bundan dolayı çok memnuniyet duyduk hocam. Çok bize şeref verdiniz. Teşekkür ederiz. Nöbette olan, ekran başında olan, nöbette olan kardeşlerimizin de ben oldukça memnuniyet duyduklarını düşünüyorum.
İnşallah.
Öyleyse usulen sorumu sorayım hocam müsaadenizle. Nöbette miyiz hocam?
Her daim.
Her daim. Peki, teşekkür ederiz hocam. Evet, değerli seyirciler, nöbette kalmaya devam edelim.